Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün size Minecraft Pocket Edition'da nasıl köye gidilir onu göstereceğim. Öncelikle bir dünya yaratıyoruz. Survival ya da Creative istediğiniz olabilir. Dünyanın adını istediğiniz ad yapabilirsiniz. Ben özellikle yapıyorum işte. İşte burayı iyi izleyin. Burada çıkan Adventure tıklıyorsunuz. Burada Seed yazıyor. Seed'e Steve yazıyorsunuz. Yani S T S T E V E. Sonra Done diyorsunuz. Dünya şekli fark etmez. Sonra evet, işte dünya şekli fark etmez. Ondan sonra create a world, create world yapıyorsunuz. Building terrain yükleniyor. İşte gö- gördüğünüz gibi köydeyiz arkadaşlar. Bakın köydeyiz. Mis gibi hava. Evet. Burada köylücüklerimiz falan. Selam köylü. Burada köylülerimiz var. Ondan sonra böyle köyün içinde şeyler olur biliyorsunuzdur, böyle sandıklı bir tane oda olur. Onun içinden de sandık var. İçinden eşyalar çıkıyor ama survival'da maalesef ki alabilirsiniz. Bakın yoksa bu olur. Oha, yangın çıktı. İşte en nefret ettiğim şey bu arkadaşlar. Bu oyunda hep burada hep yangın çıkar. Bu lavlardan dolayı. Ve bu olayı ben kurtardım. Anam, köyü kurtardım. Ben oynarken yangın çıkmıştı. Yakacağı yeri yaktı, yıkacağı yeri yıktı. Ne varsa yaptı. İşte böyle gördüğünüz gibi köy, tabi başka yerlerde keşfedebilirsiniz. İsteyen de köyde kalabilir. Böyle yakında videolarda gel gelecektir. Bunu da duyurayım dedim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Kanalıma abone olmayı ya kanalıma abone ya üf, bitiriş yanlış yaptım arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.